Hadi maşallah. Pancarda afiyet var.
Taban gübresi de mi atmadın?
Bir kilo hiçbir şey yok. Ben bunu son zaman, bunu bir de ne zaman ektim
Bak abi oraya bak.
İkinci ekim ektin değil mi?
biliyor musun? 2. Ekim değil, Haziran'ın başında ektim.
Vay anasını.
Tabii. Nasıl diyeyim mesela en geç benim.
Haziran'ın başı ya.
He?
Şuna bak ya.
Ben ekmiyordum. Kota artımı olunca
Şuna bak ya. Ya biz şimdi yaprak numunesi alıyoruz tarlalardan. Ben pancarda çalışıyorum. İnanırsın en iyi pancarlar böyle yani. En iyi pancarlar. Numune alıyoruz ya şey.
hı?
Şuna bak ya maşallah.
Normalde burayı kenar kenar.
Oh, maşallah.
Kenarlar zayıf olur yani.
Kenar olduğunda.
Bir de şimdi ben mesela bu pancarı aşağı yukarı nasıl diyeyim, biz 10 gün oldu sulamayalım.
Ya sen onu sök de ben arabaya atayım hele. O bir taneyi sök de ben arabaya atayım.
Var içini boşaltmış.
O birini sök de ben arabaya atayım. Arabada onu evde götüreyim de güzelce bir yiyeyim hele. Kırmadan sökek de. Sökülürse, sökülmeyecek mi?
Abi ağır ağır.
Topladın mı kırmıyor?
Bir de
Kırmadım yani.
kırılmaz ya, bir şey olmaz.
Tamam.
Ben bir de bir şeye bakacağım biliyor musun? Şekline bir bakalım. Aynı şey burada da var mı? Abi dolgunluğa bak. Ucuna kadar dolduruyor ya.
Yaşar Durak Şahin de kullandı bunu ya.
Yaşar Durak Şahin kullandı ama Yaşar Durak Şahin
Ağırlığına göre. Ağırlığını.
Yaşar Durak Şahin ne için?
Ağır pancar.
12 nasıl?
Hayır doldurduğu zaman o
Doldur.
Yaşar Durak Şahin pek fark yok diyor.
pancar kadar boşluk yoksa
Yani Yonca'dan belki diyorsa ben var
beyazlar bak ya.
İşte ben de onu burada hani 8'in üstünde bekliyorum.
yani. Çünkü uygulamayı ben yaptım.
O. Yok da.
Söyledim dedim ben attım da. Dedim böyle abi seninkisini aldı.
Ki bir de biz mecbur daha bu pancarı tam şu an 2 ayı var.
Dedim Metin abi aynı aldı.
Bizim pancar Kasım'ın birinde açacak.
Bekir'inde.
Dedim sende varmış dedim.
Tam Kasım'ın biri.
Dedim vereyim. Sonra cayır.
Tam daha düşünüyorum.
Ha şeye ben verdiydim. Anladım anladım. Yani seni söylediydik.
Ben söyledim.
Geldi senden aldı. Ha anladım.
Onun da kafasına girdi. Dedim bir deneyelim bakalım. Aslında güzel onun pancarı da şimdi biz diyemedim.
Şu an Eylül değil mi?
Değil diyorsa değil diyor.
Değildiyse diyecek bir şey yoktu he. Ya bir de harbiden güzel ya.
2 ayda
Yani şekli Ergün abi şekil olaraktan söktüğümüzün kilosunu bir şey diyemem de şekil olarak söktüğümüz bütün pancarlar böyle.
Bak ya.
Yani uygulama yaptığımız yerlerde
Abi bir de abim kendisi çiftçi. Bir de kafayı iyi sıkmış. Bazı pancar içi boş oluyor. Şuna bak ya.
Buzlu gibi ya.
Abim bunu sökene kadar bunlar çoğunu makine almaz.
Kasım'ın kaçında açacak
Birinde. Daha 2 ay daha var.
Belki
Daha zaten büyük ihtimalle makinenin ağzına gelmeyecek bu pancar.
Makinenin ağzına gelmez yani. Abi daha bu pancar yaprağını yiyecek zaten.
makinenin bıçaklar açılıyor ya.
Açılıyor.
Ağzı?
Bizim normal diğer yeni sistemler
Ağzı var ağzı. Ağzından. O sene Saraba'da Ankaralı diye bir arkadaş vardı. Ağzından geçmedi pancar.
geçmedi.
Hormon vermişti. Bütün ameliyat yapıyordu.
Olmuyor.
Abi işin güzel tarafı bu hormon değil ya.
Yok bu bilmiyorum.
İşte güzel tarafı hormonla hemen hemen aynı şeyi buluyor ya.
Ağır bir de pancar, çok ağır.
Yani abi.
Gidelim. Hadi gidelim.